Ee, sanırım ilki iki bin onda yapılmıştı. Ben Sapanca'daki etkinlikten beri sürekli katılıyorum. Bu da dördüncü sene olsa gerek. Sektörü bir araya getirmesi ve I T trendlerinin C I O'lar tarafından anlaşılması için yapılan sunumları çok faydalı buluyorum. Hatta ben kendi adıma buradan elde ettiğim bilgileri daha sonra şirketimin stratejik planlama toplantılarında da kullanıyorum. Bizim için belli yerlere, her ne kadar biz kendimizin yaptığı şeyleri de burada görsek bile trendlerin nereye doğru gittiğini ya da iş yapış şekillerimizde önümüzdeki yıllarda nasıl değişiklikler olacağını görüp daha sonra bu fikirlerin bütün şirket yönetimi tarafından da algılanmasını sağlamak için oldukça düzgün bir materyal olduğunu, bir ortam olduğunu düşünüyorum. Ötesinde de Türkiye'deki I T sektöründeki üst düzey yöneticilerin sık sık birbirlerini görmesi çok mümkün olmuyor. E, bu sayede bir araya gelip işte dertlerimizden, yapılanlardan, sektörün durumundan, Türkiye'nin durumundan bir sürü şeyi konuşma, tartışma şansımız oluyor. Bizi bir araya getirdiği için I D C'ye teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle. E, ve sektörün e, eğilimlerini hem Türkiye'de hem yurt dışında, dünya genelinde hem de önümüzdeki senelerdeki e, zorlukları görmemizi önceden sağladığını düşünüyorum. O anlamda çok faydalı olduğuna inanıyorum.